Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 368. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğiz inşallah. Şimdi başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu, boğazdan özü peltek ve ince. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Leallena nettebi'usse. Bakın a'u boğazdan nettebi'usse harate in kanu derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İn kanu humul galibin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Felemme, yani şu kuralı unutmayın. Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Felemme ce. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. Hadır usulü okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Felemme ca'es-saharatu qalu li fir'avnu. Bakın ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi burada ince okunacak. Li fir'avne ne. E inne şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Lene le ece derken cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ran derken tenvinden sonra elif gelmiş. İshar tecvidi var. Burada ran diyoruz direkt. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Yani şöyle le ec ran in kunne şeddeli nunu da tutuyoruz mutlaka bir elif miktarı. Nahnul galibin deyip durduk. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kâle ne'am ve innekum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Z peltek ve ince. İzelle. Bakın Z peltek ve ince. Tenvinden sonra lam gelmiş. <laughs> İdgamı bilagune var. Ne yapacağız? Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. İzelle minel mukarrabin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kâle lehum Musa derken burada idgam misleyn var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Kâle lehum Musa. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Musa el-kume. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Yine medde munfasıl var. Bu cezim nununda da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Me entüm. Tüm derken bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. İdgam-ı misleyn var. Mimle yapılan idgam misleyn bir elif tutmamız gerekiyor. Entüm mülkun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. فَاَلْقَوْ حِبَالَهُمْ وَعَصِيَّهُمْ. Ay boğazdan وَعَصِيَّهُمْ ve قَالُوا بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi burada ince okunacak. Fir. Böyle. Fir'avne. İnne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne lenahnul galibun. Deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. فَأَلْقَى مُوسَى عَصَاهُ. H burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmazdı. Asahı feizâ Z peltek ve ince. Feizâ hiye telkafu mâ ye'fikûn deyip durduk. Cezimli elif birazcık vurgulanıyor. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kalu. Bakın uzun metten sonra <coughs> uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Âmenne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Kalu âmenne bi rabbil alemin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Rabbi Musa ve Harun deyip durduk. Yine en sonunda medde arızı var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kâle âmentüm. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Lehu. H burada bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Âmentüm lehu kable. B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Birazcık vurguluyoruz. Kable. En âzene. Bakın burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. En âzene leküm deyip durduk. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. H harfi burada uzatılıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf harekeli ise uzatılır. İnnehu lekebirukumüllezî allemekumus sihr deyip durduk arkadaşlar. Devam edelim. Felesevfe ta'lemun derken dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. L, Ü. Bakın lam elif iki hareke almış. Şu sağdaki üstün lam elifin sağındaki lam harfine ait. Şu ötre ise lam elifin sonundaki elif harfine ait. Le uqaddi'anne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Eydiyeküm ve erculeküm. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ve erculekümmi derken burada idgam-ı misleyn var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn. Ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Ve erculeküm min hila. Bakın burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min hilafin. Bakın lam elif bir elif miktar uzatıyor. Tek bir harekesi varsa uzatılırdı. Burada da tenvinden sonra V gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Hilafi ve le ü. Bu şekilde. Hilafi ve le usallibennekum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Ecma'in deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kalu la. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. La dayyaru deyip durduk. Y harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvid, özür dilerim. Dururken burada meddilin tecvidi var. Meddilin tecvidi. Y'nin üzerinde iki elif miktar kaydırıyoruz. Öyle duruyoruz. Dayyaru. Bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İnne ile rabbine. Bakın burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Munqalibun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Burada da bakın ba harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Burayı birazcık vurguluyoruz. İnne nadma'u enye derken burada da idgam-ı me'al var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. En yagfira lena rabbuna hada ha boğazdan hadayana. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Hadayana en kunne. Bakın burada ihfa var. İhfa yapacağız. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. En kunne evvele. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Kunne evvelel müminin. <laughs> Cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Müminin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve evhayne. Bakın burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ve evhayne ile Musa. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. En esri derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani direkt en diyoruz. En esri bi ibadi. Burada da uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Bi ibadi innekum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnneküm derken burada da ne var arkadaşlar? İdgam-ı misleyn var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn. Ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. İnneküm müttebe'un deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fe'er derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Fe'er sele fir'avnu. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf alttan bağlanıyor bu sefer. Ra harfi burada ince okunacak. Fir'avnu. Filmede. Uzun metten sonra <coughs> küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Fil medaini haşirin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak durduk.
Devam edelim. Bakın şeddeli nun var. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Şimdi burada he-üle kelimesi var. He-üle kelimesinde bir istisna vardı. Normalde uzun metten sonra küçük elif gelirse medde muttasıl oluyordu. İki elif uzatıyorduk. Ama bu başındaki h'de muttasıl yok. Munfasıl var. Yani bir elif uzatıyoruz. H'de munfasıl var. Bir elif. L'de muttasıl var. İki elif. Bir elif, iki elif. Bu şekilde. Arasındaki ö'yü de kesinlikle uzatmıyoruz. Çünkü altında gasr yazıyor. İnne haulâi. Bu şekilde. Devam edelim. Leşir. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi burada ince okunacak. Leşir zi. Zi peltek verince metunqa derken ihfa var. İhfa yapacağız. Tunqalilun deyip durduk. Meddarız var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve ince şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve innehum lena legâizun. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Legâizun deyip durduk. Zu peltek ve kalın. Dururken medde arız var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve ince şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ve inne lecemi'un. Tenvinden sonra ha gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Un hazirun deyip durduk. En sonunda medde arız var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Fe'eh boğazdan fe'ehracnâhum. Cim harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Fe'ehracnâhum derken <coughs> burada idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin ne yapacağız? Birazcık tutacağız. Hüm min. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min cennetin. Bakın burada da şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Tin derken bakın tenvinden sonra V gelmiş. Ne yapacağız? İdgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Cenneti ve uyun deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve kunuzi. Tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve kunuzi. Zivve. Bu şekilde. Ve kunuzi ve mekamin. Bakın burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Min kerim derken meddi arız tecvidi var. Bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Kezalik deyip durduk. Z peltek verince ve evrasnâhe S peltek verince beni derken uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Beni İsrail derken bakın burada da uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Meddi muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Dururken de meddi arız var. Bir elif uzatıyoruz. Beni İsrail bu şekilde. Devam edelim. Feetba'uhum. Bakın idgam isteğim var. Mimle yapılan idgam isteğin mutlaka bir elif tutuyoruz. Hüm müşrikin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadr usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.